Merhaba değerli arkadaşlar, Hristiyan Topluluğu programına hoş geldiniz. Bizler tabii ki Hristiyan topluluğu duyunca aklımızda bir kilise canlanır, işte böyle güzel çan kulesi olur, büyük görkemli bir bina. Ama başta öyle miydi? Öyle değildi aslında. Hatta başlarda Hristiyan diye sorarsanız Mesih'in havarileri şaşırırlardı. Çünkü Hristiyan sözü çok sonradan ortaya çıkmıştır. İlk başta Mesih'i izleyenleri öğrenci ya da onun havarileri diye biliniyordu. Yani Mesih'in aslında pek çok izleyicisi vardı. Sadece 12 havarisi ya da elçisi değil. Ve bütün bunlar İsa Mesih'in yolunda olan kişilerdir. Ama zaman ilerledikçe kilise büyüdü, çoğaldı ve dünyanın birçok yerine yayıldı. Ve daha sonra artık bir topluluk denilecek, bir kilise denilecek bir şeyler ortaya çıkmıştır. Bunun tarihçesi gayet güzel ve uzundur. Ama biz bugün özellikle ilk başlangıç noktasına dönmek istiyoruz. Çünkü aklımızda bazen çok farklı, karışık düşünceler oluşabiliyor. Yani kiliseler böyle midir, Hristiyanlar şöyle midir? Hatta insanlar Hristiyanlığı değerlendirirken genellikle işte kendi toplumlarıyla Hristiyan topluluğunu böyle karşılaştırmak istiyorlar. Ama önemli olan aslında başlangıç noktası. Başlangıcında, temelinde, kökünde, Hristiyanlığın dibinde İsa vardır. Mesih vardır. Mesih sözü başta aslında Yunanca diline çevrildiğinde Christos diye çevrilmişti. Dolayısıyla Christos sözünden Hristiyanlar sözü türemiştir. Ama dediğim gibi bu daha ilerideki süreçte oldu. Şimdi dönelim en başa. Daha önce bizler İsa Mesih'in hayatını izledik. İsa Mesih'in haça gerildiğini, üçüncü gün ölümden dirildiğini gördük. İncil'in her yerinde bu geçiyor ve bu harika, olağanüstü bir aslında yenilikti. Bir mucizeydi ve Mesih'in 12 havarisi buna şahit oldular. Gördüler, evet. Çok sevdikleri İsa öldü ve üçüncü gün dirildi. Karşılarına çıktı, tek tek her biriyle görüştü. Ve İsa onlara dedi ki gidin, bu bir müjdedir. Bunu bütün dünyaya yaymanız gerekiyor. İşte İncil'i açtığımız zaman ilk 4 bölümü Mesih'in hayatını 4 ayrı pencereden, farklı perspektiften aslında sergiler. Her biri bize Mesih'in hayatını ayrı bir pencere açar. Ve çok güzel bir şekilde İsa'yı oradan tanıyabiliyoruz. Kendi ağzından değil, onu tanıyan insanların artık gözlerinden onu görebiliyoruz. Ve en sonunda ne gördük? İsa Mesih göğe alındı. Ve kilise topluluğu, Hristiyan topluluğu ondan sonra oluşmaya başladı. Ve bu nasıl oldu? Bu çok önemli. Öncelikle şunu belirtmek gerekiyor. Matta 16. bölümde şunu okuyoruz. İsa dedi ki ben kilisemi kuracağım.
Ve şeytan dahi buna engel olamayacaktır. Peki bu nasıl oldu? İsa Mesih son konuşmalarında öğrencilerine dedi ki ben sizi yalnız bırakmayacağım. Kutsal Ruhu göndereceğim ve benim başlattığım işi o tamamlayacaktır. İşte İncil'in ilk 4 bölümünden sonra Elçilerin İşleri bölümü gelir. Elçilerin İşleri bölümü aslında kilisenin ilk 30 yılını bizim için böyle sergiler ve çok harika bir şekilde müjdenin, Mesih'in aslında bu mesajının nasıl böyle hızlı bir şekilde yayıldığını gösterir ki bu kolay olmadı. Yani Hristiyanlığın arkasında bir devlet yoktu. Arkasında böyle zengin birileri yoktu. Tam tersine gittikleri her yerde zulüm gördüler. Gittikleri her yerde baskılarla karşı karşıya kaldılar ama ona rağmen evet, Hristiyan topluluğu köklendi, büyüdü ve dünyanın her yerine yayıldı. İşte bu Hristiyan topluluğunun ilk başlangıçlarını bize aktaran Elçilerin İşleri kitabına bakmak istiyoruz. İşte şöyle başlıyor. Bunu yazan zaten Luka oluyor. Luka Mesih'in hayatını zaten belirli bir yere kadar yazmıştır ve oradan kaldığı yerden devam ediyor. Diyor ki, Ey Teofilos, ilk kitabımda İsa'nın yapıp öğretmeye başladığı her şeyi seçmiş olduğu elçilere kutsal ruh aracılığıyla buyruklar verip yukarı alındığı güne dek olanları yazmıştım. İsa ölüm acısını çektikten sonra birçok inandırıcı kanıtlarla elçilere dirilmiş olduğunu gösterdi. 40 gün süreyle onlara görünerek Tanrı'nın egemenliği hakkında konuştu. Kendileriyle birlikteyken onlara şu buyruğu vermişti: Yeruşalim'den ayrılmayın. Babanın verdiği ve benden duyduğunuz sözün gerçekleşmesini bekleyin. Şöyle ki Yahya suyla vaftiz etti ama sizler birkaç güne kadar kutsal ruhla vaftiz edileceksiniz. Ne görüyoruz en başta? Aslında Luka Teofilos isminde birine hitaben yazdığını belirtiyor. Teofilos'un kim olduğunu bilmiyoruz. Belki bu sırada Pavlus'un davasını gören biri olabilir. Çünkü kitabın sonunda görüyoruz. Elçi Pavlus artık Roma'da tutuklanmış ve yargılanmaktadır. Belki bu olup bitenleri araştıran bir savcıydı, bilemeyiz ama Luka böyle birine hitaben yazıyor ve Mesih'le ilgili, hayatıyla ve Pavlus'un hizmetiyle, kilisenin oluşumuyla ilgili bütün her şeyi net ve ayrıntılı bir şekilde aktarıyor ki bu önemli. Çünkü Luka bir Yahudi bile değildi. Sonradan Hristiyan oldu. Sonradan Pavlus'la beraber bu yolculuğa çıktı ve kendisi birçok şeye görgü şahit olarak burada bunları aktarıyor.
Ama ne diyor? En başta zaten size Mesih'in hayatını anlatmışımdır, yazmıştım. Bütün bunun ayrıntılarını size aktardım. Bu da Luka kitabında, bölümünde. Ve ne diyor? İsa Mesih ölümden dirildikten sonra 40 gün daha öğrencileriyle birlikte kaldı. Onlara göründüğü zaman zaman işte farklı kişilere, mesela Yakup'a, Petrus'a ve başkalarına göründüğünü okuyoruz. Hatta 1. Korintliler 15. bölüm Elçi Pavlus diyor ki bu sürede 500'den fazla kişi İsa Mesih'i diri olarak görmüşler. Yani bu ücra bir köşede tek bir iki kişinin iddiası üzerinde yapılan bir şey değil. 500'den fazla kişi İsa'yı görmüştür. Ve ne diyor? Öğrencileriyle görüştüğünde temel mesaj neydi? Tanrı'nın egemenliği. Zaten baştan beri Mesih'in öğrettiği, hep üstünde durduğu neydi? Tanrı'nın egemenliği geliyor. Tanrı müdahale ediyor bu dünyaya. Tanrı'nın adaleti geliyor. Tanrı sevgisini gösteriyor ki bunu en çok Mesih'in hayatında ve mesajında görebiliyoruz. Aynı mesaj devam ediyor. Sonra ne diyor? Onlara şunu dedi. Bakın, Yeruşalim'den ayrılmayın. Hatırlarsanız İsa Mesih öğrencileriyle beraber Fısıh Bayramı'nda Yeruşalim'e geldiler ve o bayram sırasında İsa Mesih haça gerildi. Üçüncü gün ama ölümden dirildi. İşte 40 günlük böyle bir kargaşa yaşanmıştır. Ama Fısıh'tan tam 50 gün sonra bir bayram daha gelir. Bu bayramın adı Pentekost. Pentekost bayramında artık Yahudiler bir daha Yeruşalim'de toplanırlardı büyük bir bayram günü için. Ve İsa ne diyor? Bekleyeceksiniz. Yeruşalim'de kalın. Çünkü Pentekost gününde çok önemli bir şeyler olacaktır. Ve ne diyor? Burada bir ipucu veriyor. Diyor ki ben size bundan söz etmişimdir. Tanrı aslında, Baba Tanrı size böyle bir vaat vermiştir. Hatta Yahya çok önceden bundan bahsetti. Yahya zamanında insanları tövbe etmek üzere vaftiz olmaya çağırıyordu. Mesih'in kendisi bu şekilde Yahya'nın önüne geldi ve daha nice insanlar, ama Yahya'nın kendisine dedi, ben sadece bir insanım. Benden sonra gelen ise sizleri ateşle, sizleri artık Tanrı'nın gücüyle, içten bir vaftizle aslında Tanrı'ya adayacaktır. İşte bu önemli. İsa diyor ki işte bu aşama şimdi geliyor. Yahya bunun yolunu hazırladı. Şimdi ise vaat edilen o ateşten vaftiz geliyor sırada. İşte ne diyor? Yakında sizler kutsal ruhla vaftiz edileceksiniz. Bu neden önemli? Hatırlarsınız İsa Mesih son sofrada öğrencileriyle birlikte konuşurken ne dedi? Evet, ben gidiyorum ama sizi yalnız bırakmayacağım. Kutsal ruh yardımcı gelecek ve o içinizde olacaktır. Hani bu neden önemli? Çünkü eski antlaşmada Tanrı'nın ruhu belirli bazı kişiler üzerine gelirdi. Mesela bir Davut'un üzerine, bir Musa'nın üzerine kutsal ruh gelirdi. Neden? Çünkü bunlar peygamberdiler ya da belirli bir görevleri vardı halkın karşısında. Ama Musa mesela ne dedi? Dedi ya Rab, keşke senin ruhun herkesin üzerinde olsa. Yani sadece benim üzerimde değil de keşke herkes senin gücünle donatılmış olsa. İşte şimdi o gün geliyor. Ve ne diyor Rabbi İsa Mesih? Artık herkesin üzerine kutsal ruh gelecektir. Bu yeni antlaşmanın bir vaadidir. Eski antlaşma sadece bir yol hazırladı, bir şablon sağladı. Ama artık yeni antlaşmayla, Mesih'in getirdiği yeni antlaşmayla yeni şeyler olacak. Artık kapsamlı, uluslararası bir şeyler, gerçekten evrensel nitelikte olan bir inanç ortaya çıkıyor. Bu da işte kutsal ruhun gelmesiyle birlikte oluyor. O yüzdendir ki birçok kişi elçilerin işleri demek yerine bu kitap için kutsal ruhun işleri der. Çünkü artık kutsal ruh devreye giriyor. Harika işler yapıyor. Kitap boyunca bunu izleyeceğiz. Ama ilk başlangıç noktası nedir? Mesih'in, Yahya'nın da öncesinden söylediği gibi artık kutsal ruhun gerçekten güçle onların üzerine gelmesi gerekiyor. Kutsal ruhla vaftiz edileceksiniz diyor İsa. Peki 6. ayet şöyle devam ediyor. Elçiler bir araya geldiklerinde İsa'ya şunu sordular. Ya Rab, İsrail'e egemenliği şimdi mi geri vereceksin? İsa onlara babanın kendi yetkisiyle belirlemiş olduğu zamanları ve tarihleri bilmenize gerek yok karşılığını verdi. Ama kutsal ruh üzerinize inince güç alacaksınız. Yeruşalim'de, bütün Yahudiye ve Samiriye'de ve dünyanın dört bucağında benim tanıklarım olacaksınız. Yani yine aklarındaki en büyük merak konusu nedir? Tanrı'nın egemenliği. Peygamberler aracılığıyla baştan vaat edilen ne oldu? Hani Mesih geldi. O egemenliğin kurulması lazım. Ama İsa ne dedi? Halkın beni reddettiği için onlar tövbe edene kadar sizler bekleyeceksiniz. Ve benim bu müjdemi yayacaksınız. Benim tanıklarım olacaksınız diyor. Hatta ne diyor? Baba Tanrı bilir. Bunlar gerçek anlamda ne zaman gerçekleşecek? O bilir o zaman, ne zaman. Ama bizim için önemli olan Rab'be sadık bir şekilde ona tanıkları olmak. Ve bu şekilde devam ediyor. Diyor ki sizin bunları böyle düşünmenize, bu konuda kafayı yormaya hiç gerek yok. Size çünkü bir görev veriliyor. Nedir bu? Birincisi ne diyor? Bekleyeceksiniz. Bekleyeceksiniz. Çünkü kutsal ruh üzerinize gelince ancak ve ancak o zaman güç ve yetki alacaksınız. Bu çok önemli. Belki <laughs> yapmamız gereken en zor şeylerden bir tanesi bu olsa gerek. Beklemek. Bazen istiyoruz bir an evvel atlamak, bütün dünyaya böyle bu müjdeyi duyuralım, bağıralım, çağıralım, insanlar gelsin. Ama bazen Rab diyor ki bekle, zamanı gelsin.
Bekle, kutsal ruhun yönlendirilmesiyle yapmamız gerekiyor çünkü. Evet, kutsal ruhun gelmesi, kutsal ruhun gerçekten bizi güçle, yetkiyle donatması, yol göstermesi önemli. İşte bu şekilde ona diyor ki kutsal ruh üzerinize gelince o zaman güç alacaksınız. Yani güç bizde değil. Güç Rab'dedir, ruhundadır. Ve ne diyor? Oradan çıkacaksınız. Önce Yeruşalim'de bulundukları kent, başkent. Sonra Yahudiye'de, Yeruşalim'in içinde bulunduğu işte il. Sonra Samiriye'de, Samiriye yan komşu il, hiç sevmedikleri halk. Ve sonra dünyanın dört bucağına kadar ne diyor? Bana tanıklık edeceksiniz, benim tanıklarım olacaksınız diyor. Bu neden önemli? Yani burada İsa onlara çok önemli bir şablon gösteriyor. Hatta kitabın taslağını bile adım adım böyle göstermiş oluyor. Göreceğiz işte İsa Mesih'in müjdesi ilk Yeruşalim'de yayılacak. Daha sonra Yeruşalim'den kovulduklarından Yahudiye'ye ve oradan Samiriye'ye de gidecekler ve müjde onların arasında da büyüyecek. Sonra bu müjde dünyanın dört bucağına kadar gidecek. Kısa 30 yıl içerisinde Mesih'in müjdesi, Mesih'in işte tanıkları dünyanın her yerine dağılacak, gidecekler ve gerçekten Mesih'in bu dedikleri bir bir gerçekleşecek. Ama burada önemli bir söz. Önce Rab'den güç almak için, kutsal ruhun gelişi için bekleyin diyor. Sonra ne diyor? Tanıklarım olacaksınız. Yani bizim işimiz olmuş bitmiş bir şeyi anlatmak. İsa Mesih ölümü yendi. İsa Mesih evet iblisin başını ezdi. İsa Mesih zaferi elde etti. Biz bunu sadece duyuruyoruz. Herkese evet Rab kazandı. Rab zaferlidir. Yani bu yaşamış olanları, bizim tanıklık ettiğimiz bu şeyleri biz anlatıyoruz. Anlatmak da zorundayız. Bir yerde daha sonra elçiler diyecek ki biz anlatmadan edemiyoruz. Öyle şeyler yaşadık ki, öyle şeyler gördük ki Rab hayatımızda bugün dahi öyle, öyle güzel şeyler yapıyor ki anlatmadan edemeyiz. İşte bu şekilde kilise ilk böyle aldı Rab'in misyonunu. Rab'den almış olduğu görev buydu. Tanıklarım olacaksınız. 9. ayet devam ediyor. İsa bunları söyledikten sonra onların gözleri önünde yukarı alındı. Bir bulut onu alıp gözlerinin önünden uzaklaştırdı. İsa giderken onlar gözlerini göğe dikmiş bakıyorlardı. Tam o sırada beyaz giysiler içinde iki adam yanlarında belirdi. Ey Celililer, neden göğe bakıp duruyorsunuz diye sordular. Aranızdan göğe alınan İsa, göğe çıktığını nasıl gördünüzse aynı şekilde geri gelecektir.
İşte burada İsa Mesih'in göğe alınışını görüyoruz. Evet, ansızın böyle onlarla konuşurken Yeruşalim'in hemen dışında bir anda böyle göğe yükselmeye başladı. Ve tabii ki onlar böyle bakıp durdular. Nereye gidiyorsun? Ne oluyoruz? Sandılar ki İsa belki gezecek, geri gelecek. Hani sağlarına sağlarına bakıyorlar. Nasıl işte İlyas göğe alındıktan sonra insanlar onu aramaya çıktılarsa onlar da böyle bir araştırıyorlar. Nereye gitmiş olabilir? Derken iki tane melek ortaya çıkıyor. Diyor ki arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İsa gitti. Şimdi siz işinize bakın. Yani İsa gitti ve geri gelecektir. Bulutların içerisinde nasıl gittiyse bulutların içerisinden aynı söz verdiği gibi geri gelecektir. Hiç şüpheniz olmasın. İşte böylece okuyoruz, 12. ayet devam ediyor. Bundan sonra elçiler Yeruşalim'den yaklaşık 1 kilometre uzaklıktaki Zeytin Dağı'ndan Yeruşalim'e döndüler. Kente girince kaldıkları evin üst katındaki odaya çıktılar. Petrus, Yuhanna, Yakup, Andreas, Filipus, Thomas, Bartalmay, Matta, Alfayoğlu Yakup, yurtsever Simon ve Yakup oğlu Yahuda oradaydı. Bunlar İsa'nın annesi Meryem, öbür kadınlar ve İsa'nın kardeşleriyle tam bir birlik içinde sürekli dua ediyorlardı. Hani burada önemli bazı ayrıntılar var. Yani döndüler diyor Yeruşalim'e, çok yakınındaydılar. İşte Zeytin Dağı'ndan geri döndüler. Muhtemelen son sofrayı kutladıkları yine o yukarıdaki odaya geri döndüler. Hepsi oturdular. Ama kim vardır burada dikkat ederseniz? 12 değil 11 elçi var. Bir tanesi Yahuda, İsa'ya ihanet etti, gitti kendini astı. Dolayısıyla 11 tane elçisi, havarisi kalmış. Ama bunların yanı sıra Meryem var, Mesih'in annesi. Hatırlarsınız İsa Yuhanna'ya dedi ki lütfen sen anneme bak. O da aralarındaydı. Aynı zamanda öbür kadınlar, İsa Mesih'i izleyen daha nice insan vardı. Birçok kadın vardı. Çok sadık bir şekilde aralarında kaldılar. Ve önemli birilerinden daha haber alıyoruz. O da İsa'nın kardeşleri. Hatırlarsanız İsa Mesih'i hor gören böyle kardeşlerinden söz ediliyor. Yuhanna 7. bölümünde İsa'nın kardeşleri diyor ki ya işte git kendini göster. Hani bu kadar önemli biriysen. İnanmıyorlardı, dalga geçiyorlardı. Ama burada ne görüyoruz? İsa'nın kardeşleri de ikna oldular. Onlar da artık evet İsa Rab'dir, İsa ölümden dirildi. Hani başta bu onlar için elbette ki çok büyük bir utanç meselesiydi. Yani birinin kardeşi, abisi haça gerilirse, böyle bir fiyaskoya karışırsa büyük skandal, bu büyük bir utançtı. Ama sonra anladılar ki aslında İsa sadece bir öğretmen, bir alim değil de o Mesih'ti. Beklenen kral, Rabbin ta kendisi ve ölümden dirildiğinde özellikle bunu daha net bir şekilde anlayabildiler. Ve ne diyor? Bunlar hep birlikte bir arada bulunup sürekli dua ediyorlardı. Yani bu önemli. Yani ilk kilise topluluğu burada toplanmış bulunuyor. Kilise dediğim toplanmış bulunan imanlardan bahsediyoruz. Çünkü kilise bizim için sadece bir bina değil. Bizim için kilise toplanmış bulunan insanlardır. İnsanlar her zaman taş ve tuğladan daha değerlidir. Ve burada ne görüyoruz? Ne yapıyorlardı ilk Hristiyan topluluğuna katılan kişiler? Dua ediyorlardı. En temel şey bu. Evet, Rab'be yakarıyorlardı. Evet, yüreklerini orada döküyorlardı ve bir bekleyiş içindeydiler. Rab dedi ki bekleyin, bekleyin ve bunu yapıyorlardı. İşte dua ederken diyor ki o günlerde Petrus yaklaşık 120 kardeşten oluşan bir topluluğun ortasında ayağa kalkıp şöyle konuştu. Kardeşler, Kutsal Ruhun İsa'yı tutuklayanlara kılavuzluk eden Yahuda ile ilgili olarak Davut'un ağzıyla önceden bildirdiği kutsal yazının yerine gelmesi gerekiyordu. Yahuda bizden biri sayılmış ve bu hizmette yerini almıştı. Hatırlayacaksınız, Yahuda onu, İsa'yı ele verdi. Ve şimdi onunla ilgili bir konuşma geçiyor ama ilginç bir nokta var en başta, ne diyor? Yaklaşık 120 kardeşten oluşan bir topluluk söz konusu. Yani az kişiler değil. Evet, Mesih'in 12 havarisi, annesi, kardeşlerin yanında daha başka Mesih'i izleyen kişiler vardı. Ve bunların geneline, tümüne genellikle Mesih'in öğrencileri ya da Mesih'in artık havarileri denirdi, izleyicileri denirdi. Ama Petrus devam ediyor burada Yahuda ile konuşmaya. Bu adam yaptığı kötülüğün karşılığında aldığı ücretle bir tarla satın aldı. Sonra baş aşağı düştü, bedeni yarıldı ve bütün bağırsakları dışarı döküldü. Yeruşalim'de yaşayan herkes olayı duydu. Tarlaya kendi dillerinde kan tarlası anlamına gelen Hakeldema adını verdiler. Nitekim Mezmurlar kitabında şöyle yazılmıştır dedi Petrus. Onun konutu ıssız kalsın ve içinde oturan olmasın ve onun görevini bir başkası üstlensin. Burada Luka bize Yahuda'nın ölümüyle ilgili çok önemli bazı ayrıntı veriyor. Hatta bazıları şaşırıyor. Mesela Mata'nın konuyla ilgili anlattıklarına bakacak olursak sanki bir çelişki gibi durabiliyor. Mesela Mata ne diyor? Yahuda İsa'yı işte orada inkar ettikten sonra aldı bunun parasını ve pişman oldu. Sonra baktı ki İsa'yı çarmıha veriyorlar. Aldı parayı, geri vermek istedi. Kabul etmediler. Parayı fırlattı oraya. Gitti bir dağın tepesine, oradan kendini astı ve öldü. İntihar etti.
Matta bu şekilde olayı anlatıyor. Luka bize biraz daha farklı ayrıntılarla aynı olayı aktarıyor. Ve ne diyor? Gitti bu adam ve onun oradaki parasıyla bir tarla satın alınmıştır. Ve sonra diyor ki baş aşağı düştü, bedeni yarıldı, bütün bağırsakları dışarı döküldü. Yani diyeceksiniz bu bir çelişki midir? Hayır, çelişki değil. Çünkü her iki olayda Yahuda İsa'ya ihanet ediyor. Her iki olayda pişman oluyor, parayı geri veriyor. Her iki olayda bir tarla satın alınıyor ve bu tarlanın adı burada veriliyor. Hakeldama, yani yabancıların orada gömülmesi için ayrılan bir tarla. Ve Matta sadece diyor ki kendini astı. Ayrıntıya girmiyor. Ama Luka kendisi aslında bir hekimdi. Ne diyor? Aslında oradan bedeni şişti ve bir yerden sonra patladı ve döküldü her yere bağırsakları. Oradan baş aşağı yere düşmüştür. Yani aynı olayı anlatıyor. Farklı bir şey anlatmıyor. Çelişki demek aslında birbiriyle hiç uymayan şeyler. Mesela Matta işte İsa'yı ele veren Yahuda'ydı deseydi ve işte Luka yok işte İsa'yı ele veren Petrus'tu deseydi o bir çelişki olurdu. Burada temel şeylerde bir uyum vardır. Her ikisinde Yahuda İsa'yı ele veriyor. Kesinlikle pişman oluyor, intihara kalkıyor ve sadece aradaki ayrıntılar farklı. Luka biraz daha ayrıntılara giriyor ve diyor ki bu sözler, Petrus aslında konuşuyor, bu sözler kutsal yazılar uyarınca oldu. Rab böyle olacağını söyledi. Evet, mezmurlara bakacak olursak Mesih'i ele verecek, ona ihanet edecek Yahuda'dan bahseden ayetler vardır. Ve burada bir cümle daha Petrus'un ilgisini çekiyor. Demek ki bu sırada beklerken Petrus oturmuş, kutsal kitabı açmış, okuyor. Yani anlamaya çalışıyorlar öğrenciler. Ne oldu? Ne bitti burada yani? İsa böyle olmayacaktı yani. Mesih'i farklı bekliyorduk ve derken peygamberlerin yazılarını sürekli olarak okuyup anlamaya çalışıyorlardı. Ve şu söz dikkatini çekti. Onun görevini bir başkası üstlensin. Bunu okurken ne diyor Petrus? Buna göre Yahya'nın vaftiz döneminden başlayarak Rab İsa'nın aramızdan yukarı alındığı güne değin bizimle birlikte geçirdiği bütün süre boyunca yanımızda bulunan adamlardan birinin İsa'nın dirilişine tanıklık etmek üzere bize katılması gerekir. Ne diyor Petrus? Diyor ki bence Yahuda'nın yerine birini tayin etmemiz gerekiyor. Yani İsa'yı izleyen orada onlarca kişi vardı. Neden 12 kişi olması gerekir özellikle Petrus için? Çünkü hatırlarsınız 12 Yahudiler için özel bir rakamdı. 12 oymak vardı.
İşte 12 oymağın yerine Rab 12 elçi atadı. Yani bununla bir mesaj veriyordu. 12 oymakla Rab bir antlaşma yaptı. Eski antlaşma dediğimiz. Ama Rab yeni bir antlaşma yapıyor. Ve bunu yeni 12'den oluşan bir kilise topluluğuyla, bir Hristiyan topluluğuyla bunu yapıyor. Yani bu 12 kişi bir anlamda yeni bir İsrail temsil ediyorlar. Tanrı'nın halkını temsil ediyorlardı ve Petrus burada diyor ki ya bir tane eksildi ya bizden. Onun yerini doldurmalıyız diyor. Nasıl dolduracağız? Kim olabilir? İşte bizimle beraber ta baştan beri bütün bunlara tanık olan bir kimse olması lazım. Yani İsa'yı bizim kadar tanıyan, bizimle beraber hep bu yolda olan bir kimse olması lazım. Böylece iki kişi, Barsaba denilen ve Justus diye de bilinen Yusuf ile Mattiya'yı önerdiler. Sonra şöyle dua ettiler. Ya Rab, sen herkesin yüreğini bilirsin. Yahuda'nın ait olduğu yere gitmek için bıraktığı bu hizmeti ve elçilik görevini üstlenmek üzere bu iki kişiden hangisini seçtiğini göster bize. Ardından bu iki kişiye kura çektirdiler. Kura Mattiya'ya düştü. Böylelikle Mattiya 11 elçiye katıldı. İşte burada aralarından iki kişi belirlediklerini görüyoruz. Yani şimdiye kadar bu kişilerle tanışmadıysak da bunlar baştan beri hep Mesih'in bu havarilerin arasında, içlerinde olan iki kişi ve ne diyor? Kura çekiyorlar. Yani Yahudiler için o dönemde özellikle bu oldukça normal bir şeydi. Kura çekerek Rabbin iradesini, Rabbin isteğini anlamaya çalışıyorlar. Bu neden önemli? Çünkü onlar için Rabbin isteği her şeyden daha önemli. Yoksa orada bir oylama yapabilirlerdi. Başka yoldan belki onları seçebilirlerdi. Ama onlar için Rabbin isteği olması hepsinden önemli ve mesela bizler Özdeyişler kitabını açarsak orada diyor ki Rab kurayla da isteğini belirleyebilir. İşte burada bunu yapıyorlar ve özellikle bunun altını çiziyorlar. Diyorlar ki insanın yüreğini sen bilirsin. Ancak Rab bilir. Yani biz dışarıdan bir insana bakıp diyebiliriz bu çok iyi, bu çok iyi önder olabilir ama ancak zamanla belli olur. O yüzden hep Rab'be yalvarıyoruz. Rab, bir yanlışımız olacaksa, yanlış bir karar veriyorsak ne olur bizi durdur. Biz yanlış yapmak istemiyoruz. Bu neden önemli? Çünkü bu 12 havari ya da elçi kilisenin önderleri olacaktır. Yani dikkat ederseniz burada Rab 12 tane erkek seçmiştir ve bir erkek daha koyuyorlar oraya. Çünkü bunlar kilisenin önderleri olacak. Yani Mesih isteseydi tabii ki birkaç tane kadın da katabilirdi, eşitlik olsun diyebilirdi ama aslında kutsal kitapta bu baş ya da baş olma görevi her zaman erkeklere verilmiş. Nasıl ki ailede böyle olduysa kilisede de böyle oluyor ve burada onu tamamlıyorlar ve 12 elçi seçilmiş bulunuyor. Bu önemli. Yani kilise topluluğu burada yavaş yavaş bir şekil almaya başlıyor. Ama dikkat ederseniz işin başında kim var?
Mesih var. Mesih çok net bir talimat verdi onlara. Gideceksiniz bütün dünyaya ve benim tanıklarım olacaksınız. Bunu tek başınıza yapmayacaksınız. Kutsal Ruhun gücüyle yapacaksınız. Rab bunu yapacak. Ve bir sonraki bölümde artık Kutsal Ruhun gelişini göreceğiz. Evet, Rabbin ruhu güçlü bir biçimde üzerlerine gelecek ve ondan sonra her şey değişecektir.